Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, çok önemli bir olay yaşamıştım. Ben onu canlı yayında anlatmıştım gerçi. Duymayan arkadaşlarımız olabilir. Hocam bu konu biraz kısadan anlatacağım böyle. Kafede oturuyorum. Yanıma bir genç bile karşıma geldi oturdu. Gözlerime çok şaşkın bir şekilde bakıyor. Gözlerini kırpmadan. Ne sağa ne sola. Bana kilitlenmiş. Ben de arada ona bakıyorum, bunu niye bakıyor diye. En sonunda 5 dakika geçti. Sonra bardak çayını aldı gitti. Ben de ona biraz dikkatli bakınca elbiseleri eskiydi. Ama öyle bir bakıyor ki gözleri fal taşı gibi açık ve dehşetli bir şekilde bakıyor. Yani sanki bu değişik birisiydi. Onu geçtim. Sonra yıldız gördüm. Bir yıldız kayıyordu. Kayıyordu ama hareket ediyordu böyle. Ben onun videosunu çektim. Onu da geçtikten sonra bir tane genç sokağın önünde uzanmıştı. Yerde. Ben de gittim, biraz ileriye gittim, geri geldim. Dedim ki ona bir para verseydim. Dönerken yerde 10 TL gördüm. Oraya gittim, baktım orada değil. Gitmiş, yok. Şimdi bu kişi kimdir? Bu yıldız meselesi bir anda hepsi bir anda olması. Bir de daha önce de ben bir rüya görmüştüm ya. Bir tane genç yanıma gelmişti sağıma. Dedi ki bak şimdi perdenin yanında bir ruhaniyet var. Onu hemen hareket ettireceğim. Perde sallandı. Ben görmedim. Sonra bana dedi ki sende de öyle bir yetenek var ama senden yeteneğin de bir kadındır. Şimdi bunları anladık. Şimdi sen birinciden girelim. Bu kişi kimdir?
Hepsi de aynıdır.
Aynı mıdır?
Hepsi de aynıdır. O bir yıldızdır. Ve o dünyaya düştü.
Hocam bu kişi kim diyor bana bakıyor?
Allah'ın bir dostudur. Düştü yere. Ve şimdi o dost arıyor.
Dost mu arıyor?
Evet. Senin gözüne bakmış dik dik, senin gözünde bilgi almak istemiş, bilgi alma gücü yokmuş.
O nasıl bilgi alma hocam şimdi?
Bilgi alır. O metafizikler insanların gözünde bilgi alır. O rahmani bir metafiziktir. Yani bazı metafizikler, bazı insanlar insanların gözüne bakarak batın ilmini alanlar vardır.
Hocam gözünü kapatmadan baktı ya.
Bir
Hiç.
bakatmadan işte senin gözüne dikkat etmiş, senin gözündeki bilgiyi almak için. Çünkü o göz yuvarlağı cindir, halkadır.
O cin miydi geldi oraya?
Evet, metafizik yani. Şu anda görünmüyor ama rüyada sana görünmüş. Ya.
Yok yok, bu dedim canlı canlı kafede canlı canlı.
Kafede canlıysa o da bir insandır. O da cinlerden almış olduğu bir ilimle senin gözüne bakmış ki sende bilgi almak istemiş. O da aynıdır.
Hani insanları bile kullanabiliyorlar mı?
İnsanların gözünde bilgi alan bazı cini kanalı olan insanlar var.
Bir de gözüne bakıyor, gözünde bir bilgi var mı yok mu? Eğer sen gözünü ona böyle yanına çevirirsen o bilgi almaz gider.
Ben çeviriyorum, bakmıyorum.
Ha, tamam, o zaman bilgi almamıştır ve gitmiştir. Çünkü böyle bir durum vardır Çetin. Bunu dikkat et.
Hocam bunları anlat ki insanlar bizi, ben de bilmiyorum bunları.
Ya şimdi hani sen bunu sen kendi anlattın ya bu durum zahirde olmuş. Rüya aleminde de olsa o da ruhaniyettir, aynıdır. Yani anlam aynıdır. Seninki zahiriyet, o zaman o bir insandır. Cini bir kanalı olan bir insandır.
Ama diyorum ki bu ikinciyi görmeden önce rüyada bir genç gördüm. Bana diyor ki bak şimdi perdenin yanında bir ruh var, sen onu görmüyorsun.
O ruh da, o ruh da o senin gördüğün yerde yatan ruhundur. O yıldız da yere düşmüş. Sen buna yardım etmek istemişsin. Allah duan kabul etmiş ve 10 lira görmüşsün ve ona vermek isterken gitmiş. O senin odanda dolaşıyor. Zahir yani paraya ihtiyacı yok. Senin odandadır. Senin arkadaşındır.
Benim gördüğüm dışarıdaydı. O rüya ayrı, rüya ayrı.
Dışarıdadır. Sen onun halini düşmüş aşağı.
O bir yıldız gördüm, yıldız hareket ediyordu.
Yıldız düştü aşağı. Ve orada düştüğü yeri görmüşsün. Dünyaya düştü. Bu anlamdır. Ve senin odandadır.
Bana diyor ki sen de böyle bir durumun var, hani böyle hareket ettirme var ruhları. Sonra diyor ki seninki de
Ya o seni tanıyor ki senin odana gelmiş Çetin. Seninle alakalıdır ha. Sen yani tek bir yıldızda bir ruhaniyet yok. Çok ruhaniyetler var, birbirini tanıyorlar.
hocam şimdi konuyu anladık mı? Kafeden çıktım, yıldız hareketli, ben onun videosunu çektim. Bu gerçektir, rüya değil.
Bu, ya sen rüya anlatıyorsun, bana yok.
Hocam yok yok, şimdi bu rüya değil bak.
O yere düşen kimdi? Rüyada gördün.
Ya yüreğe düşen de gerçektir. Çocuk kendine yerde uzanmış.
Ha.
Gerçek sadece o ilki.
Tamam, tamam, tamam anladım. Şimdi burada rüya alemi hepsi de aynı manadır. Rüya ise ruhaniyetleri anlatır.
O rüya ise ben ondan önce görmüştüm. Bir gün önce daha görmüştüm.
Ha.
Ha, onu gördüm.
Sen kahvede bir adam gördün.
Ha.
Kahvede senin gözüne dikkat etti.
Ha. Yarım saat sonra çıktım. Gökyüzünde bir tane yıldız hareket ediyor. Ben onun videosunu çektim.
Ha. Ha.
Sonra bir sokaktan sonra gidiyordu.
O yıldız gidiyordu.
Onu videosunu yakaladım.
Geçti he.
Geçti videosunu zaten YouTube'a atmışım.
Ha. Tamam.
Short video.
Ha.
Kısa videoda.
Tamam.
Oraya geçtim. Sokakta bir tane genç uzanmış yerde.
Ha, uyanmış. Zahirdir o da.
Evet, onu çektim, videosunu çektim.
Ha. Ha.
Sonra geri gittim. Pişman oldum. Dedim gideyim ona biraz para verseydim. Ben dönerken para yerde buldum. 10 TL. Sonra ben oraya giderken kaybolmuş. Yok orada. Çok kısa bir zamanda kaybetti.
Hı.
Normalde uyuyordu orada.
Baştan sana bir yorum yapayım Çetin.
Yani çünkü bu biraz karıştı gibi.
Kahvede senin önüne gelip de sana dikkatlice baktığı zaman eğer gözleri yuvarlaksa o cin kanalında da senin gözünde bilgi almak istemiş, alamamış.
Hocam gözleri dehşetliydi ya. Böyle normal göze benzemiyor ha.
Ya bak, iki çeşit göz var. Metafiziklerin gözleri böyle gidip geliyor.
Yok, onunki öyle dikiliydi.
O dikili ise yuvarlaksa o bir cin kanalındadır.
Hocam sabit bakıyordu ya böyle durmadan.
Sabit sabit bakıyor. O cin kanalıyla ilgili biridir. Senin gözüne bakmış, senin gözünde bilgi almak istemiş. Bilgi alamamış. Öyle kişiler vardır.
Bu normal bir insandır.
Normal bir insandır. Birisinin gözüne baktığı zaman bilgi almak ister. O da herkesin gözüne bakmaz. Yani onların da cin kanallarında onlara gösterilen bazı insanlar var. Onlar takibe alınır. Ve kişi farkına varmadan kişinin gözüne bakarlar.
O bir istihbarat gibi bir şey neden cinli istihbarat.
Ha, metafizik istihbarat, mit. Bilgi alıyorlar. Ha, o böyle. Ama ondan sonra diyelim ki
Böyle zamanlarda gözümüzü kaçıralım.
ya gözümüze dikkat edelim. Çünkü onların tek bildiği şey senin gözündeki gözüne bakarlar, gözünün içine nüfuz ederler ve senin içindeki o gözünün gördüğü hareketi alıyorlar.
Bilgi alırlar.
Bilgi alıyorlar. Ha. Bilgiyi de hemen söylüyorlar ha. Hemen söylüyorlar. Topladığı bilgiyi de sen onların dostuysan hemen sana bilgi, aldığı bilgiyi sana söyler. Sen dersin ki ya bu bilgiyi bu adam nerede aldı? Eğer durumu bilmiyorsan sen dersin ya bu valla Allah'ın dostudur, velidir. Bu benim yapmış olduğum bir işi nasıl öğrendi? Ama o sende bilgi alır, başkasına götürmek için gelmiş. Ama sen de gözünü bile yan çevirmişsin, bilgi alamamış. Gitti. Yani batında bunlar var. İkincisine gelelim. Yıldız geçmiş. Evet, sana gösterilmiş. Evet, yıldız gelecek. Sen şimdi semada yıldızı gördün, geçti. Yani gördün. Biz Allah-u Teala emriyle sana gösterdi. Yani yıldız gelecek. Sen de yıldızın olabilir. Buna da ben işaret ediyorum.
O yol üzerinde uzanan da bir cin olabilir mi?
Hayır, o yol üzerinde oturan Allah'ın dostudur, seni intihame etmiş. Sen geçerken ona para verme niyeti içine gelmemiş. Sen geçtikten sonra sana his gelmiş.
Ve sen dönmüşsün 10 lira da yerde bulmuşsun. Bak, onun kısmeti Allah verdi. Ve sen 10 liraya almışsın, ona vermek için gitmiş, o orada değil. Onun gayesi para değil. İntihamedir. Bu bir zahiren intihamedir. Yüce Allah da demiş ki, bu güzel bir intihame, cimri olmayalım. Gördüğünde hemen ver, vakit geçirme.
Hocam aslında ben demek ki bu sarhoştur. Acaba bir tehlike.
Olsun, hiç fark etmez, hiç fark etmez.
Yok ben demek ki zararlı bir şey midir?
Ey hayır, işte yani bak Yüce Allah onun için 10 lira, Allah'ın emriyle o 10 lira yere geldi ya.
Yok para için değil. Ben dedim ki belki bu tehlikeli biri olabilir da mesela beni niye?
Ya senin niyetin öyleydi ama bak iyi niyetine sen dedin ki gideyim ona bir sadaka vereyim, değil mi?
Ha dedim pişman oldum geri.
10 lirayı da yerde gördün. Kim verdi oraya? Ya iyi olduğuna dair bak ona gaybte kısmet geldi. Bazen biz fikirlerimizde yanılırız. Bak kötü biri olsaydı 10 lira oraya yere gelmezdi. Sen de niyet ettin. 10 lirayı atan kimdi? Sen gördün mü? Yok. 10 lira oradaydı bak. Demek ki cimrilik iyi değil. İşte mesela bu gördüğüne vereceksin. Zanlara girmeyeceksin. Bazen hiç ummadığın bir yerde Allah dostu olur. Büyük intihama budur. Kazanmak lazım.
Ama benim geri dönmem çok kısa bir zaman aldı ya.
Kısa zaman olsun, dakik dakik olur. Yani buna intihamedir çetin. Yani dakik olmak lazım. Gördünse al. Hemen ver.
Hocam o anda ben telefonla birisiyle görüşüyordum. Biraz da karışıktı ya.
Valla artık bak intihameler öyle insanın önüne geliyor, insan fark edemiyor. İnsan bazı yerlerde düşüyor, kalkıyor, intihamda kaybediyor, böyle haller oluyor. Evet. Burada sen gene de dönmüşsün. O 10 lirayı veren kimdir? Ha?
Evet.
Ya onu izleyen ruhaniyet dostudur. Yani onlar Allah'ın dostudur. Hani sana dedim ya, iyi insanlar 5. ayın 5'inde dünyaya indiler. Ruhaniyetleri geldi.
Hocam bu iyi ruhaniyetler Mehdi Aleyhisselam'ın etrafından toplanacak gibi.
Hepsi de iyidir, hepsi de pozitif enerjilerdir. Öyle olacak ki tüm firavunlara, tüm insanlara akıl vermeye geldiler, bilinç vermeye geldiler, iyi enerji vermeye geldiler. Ha, ikincisi de sen dedin ki benim odamda bir ruh var diye.
Bir erkek.
Hı.
Bu erkek sakalsız.
Hı.
Toy diyoruz ya, toy.
Evet.
Ama yüzü de öyle genç değil.
Evet.
Değişik bir insan.
Neyse boş ver. O da zahirdi, o da zahirdi.
Bana ne dedi? Yo, rüyadır rüya.
Hı.
Rüyadır. Bu rüyadır. O bu olaylardan önceydi ya bu rüya.
Hı. Ha, anladım ha.
Bana şey dedi, dedi ki şimdi senin bu perdenin yanında bir ruh var. Dedi ama sen onu görmüyorsun.
Tabii.
Dedi ki ben onu şimdi hareket ettireceğim.
Ha.
Sonra elini birbirine böyle vuruyor ve benim perdem sallanıyor.
Hı.
Rüzgar gibi. Sanki içinde bir rüzgar ama onu görmüyorum.
Ha.
Perdenin sallandığını gördüm.
O da onun ruhaniyetidir.
Sonra bana ne diyor? Diyor ki sen de aslında böyle bir yeteneğin var. Ama senin de bu yeteneğin bir kadındır.
Bilmiyorsun.
Bu kadın nedir yani?
Sen eşin de olabilir. Ya.
O da belki metafizik bir kadın olamaz mı?
Hayır, hayır. Metafizik ruh değildir. Metafizik bir insan da anlatayım.
Ya da geçmişlerden hocam bir ruh da bana yardım etmiş olabilir mi?
Şimdi işte açıklama oraya getireceğim.
Aileden bir ruha. Evet.
Şimdi metafiziklerin beden tipinde, insan beden tipinde ruhaniyeti olmaz. Metafizikler sadece bir halka gibi beyinleri var. Bir ışık gibi. Ha, şimdi bir sana demiş ki senin odana da bir ruhaniyet var, sen onlarla bağlantı kuramıyorsun.
Göremiyorsun.
Bu yani göremiyorsun.
Göremiyorum.
Evet, ama senin yardım eden bir tane bayan var değil mi? Bilen biri var.
Dedi senin de bir yeteneğin var ama kadındır dedi.
Ha, senin de bir yeteneğin var, kadındır.
Aynı böyle yeteneğim ha, yani böyle ruhaniyeti hareket ettiren.
Yetenek değil, o yetenek değil. Senin de yetenekli bir kadın arkadaşın var.
Öyle de olabilir hocam.
Ah hele. O zaman o onun ruhudur. Sen odandandır. Sana göstermiştir. O gelen sana görünen diyen de Allah dostudur. İşte bak odanda var, sen göremiyorsun. O da
Hocam ben bazen tırsıyorum. Niye?
tırsmayacaksın bu işte.
Yok yok yok.
Hayır, hayır, hayır.
Niye ama niye? Şimdi ben eskiden hep diyorum ya rüya rüya rüya.
Hayır.
Şimdi sanki bunlar bilerek benimle temas haline geçmek istiyor.
Temas değil, değil. Bunlar artık indiler, artık belirli yerlerde, bazı yerlerde uyarı bir sinyaller veriyorlar. Artık indiler ha, 5. ayın 5'inde kapı açıldı. İyi insanlar geldiler ha.
Hocam, hocam bunu, hocam bunu, hocam, hocam bunu da anlatayım.
İnsanlara yardım etmeye geliyorlar. İyi insanlar, iyi ruhaniyetlerdir.
Bizim bir tane arkadaş grubu gelmişti Diyarbakır'a. Biz geziyoruz.
Bir anda biri böyle bizi takip etmeye kalktı. Biz onu geçtikte bu deli midir dedik ya da bu bize zarar vermek mi istiyor? Biz de biraz çekindik. Biz bayağı uzaklaştık Diyarbakır'da. Öyle ara sokaklara girdim ki Diyarbakır'ın bilmedikleri sokaklara, yani kimse oraya çıkaramaz. Ben öyle bir girdim bir çıktım. Ben baktım ki o kadar hızlıyla gittik. Bu bizim arkamızda kaldı. Bayağı arkamızda kaldı.
<laughs>
Biz geldik caminin yanında ayna minare. Ayna minarenin yanında bir döndük, baktık bu kişi karşımızdadır hocam. Ben tüylerim tiken tiken oldu dedim. Bu nereden geldi buraya?
Bak
<laughs> Ha, nasıl böyle bir şey olabilir?
şimdi hani sana ben böyle yorum yapabilirim. Bazı insanlar önünü görür ve arkasını göremez. Batın ilme giren bir insan gerçek Allah içinse, onun dili, kalbi, tefekkürü, ruhaniyeti Allah içinse Allah ona bir ruh rehberi verir ve arkasında olan iyi insansa, iyi kötü insansa ona haber verir.
Ona bu bilgiyi veriyor.
Bilgi veriyor. Senin böyle bir durumun yok.
Ben böyle bir yorumum yok.
Ha şimdi o kişi kötü olamaz.
Ama yorumu nasıl bu?
Sizi korkutmamak için incelemiş. O da onu da size yönlendirme yapan bazı kişiler var.
Hocam ne zaman kayboldu biliyorsun?
Ya işte sizi dikkat etmiş, siz de onu anladınız.
Gittik. Sokağın
O da sizde o an uzaklaşmış. Daha belli olmaması için sizden ayrılmış.
ne zaman oldu? Gökten bir yıldırım sesi duyduk, duymadık, kayboldu.
Ya burada şimdi sana diyeyim ki cini kanalların içinde de zayıf olan maneviyatçı kardeşlerimiz hakkında bilgi onlara gider. Onlar da cini kanalda aldıkları habere göre onlar da deşifre olurlar ve o kişileri takibe alırlar. Kendinize dikkat edin kardeşim. Onların da hafif birinci boyut, iki, üç boyuta kadar olan bilgiler onlara gidiyor.
Evet hocam, bu video güzeldi hocam. Biz bu videoyu bitirelim, başka bir videoya bakarız.
Evet, tamam.
Eyvallah hocam.